Ferhat Kızıltaş, Türkiye Gazetesi. Hocam öncelikle tebrik ederim. 70'e kadar gerçekten çok iyi bir Galatasaray vardı Bayern Münih'e karşı. Şunu söylemek istiyorum. İkinci yarıda Bayern Münih çok kolay iki paslarla artık orta sahaya geçmeye başlamıştı ve Torreira gerçekten çok yorulmuştu. Yani yukarıdan baktığımız zaman öyle görünüyordu. O dakikaya kadar daha erken bir değişiklik olarak Ndombele ya da Kerem Demirbay oyun almayı düşündünüz mü? Yoksa Galatasaray galibiyeti biraz yakın gördüğünüz için hücum etmeyi mi düşündünüz? Çünkü 1-1 iken gerçekten aslında Galatasaray 2-1 ya da 3-1 de bulabilirdi ama özellikle 65'ten sonra Bayern Münih'in fiziksel olarak çok üstün olduğunu gördük Galatasaray'a karşı. Yapılan değişikliklerde sizce daha erken davranılabilir miydi Ndombele ya da Kerem Demirbay açısından?
Yani tabii ki benim kulübeden gördüğüm hem Kaan'la Torreira'nın iyi oynadığı, yani oyun içerisinde iyi gittiler. Oradaki hem baskıları hem oyun içerisinde savunmayı doğru bir şekilde yapıyorlardı. Yeni bir oyuncu orada bu anlamda hemen direkt olarak düşünmedim. Daha çok yani kenar oyuncularının da yorulmaya başladığını görmüştüm. Onları düşündüm. Ama tabii ki yani oyun içerisinde de hep yani şey vardır, işte üçlüye dönebilirdik. İşte şey yapabilirdik onu. Tabii ki bir sürü şey söyleyebiliriz. Yani maç bittikten sonra tabii ki bunlarla ilgili bir sürü şey söyleyebiliriz. Ama ben fiziksel olarak yani rakibimizin gerisinde kaldığımızı düşünmüyorum. Tabii ki belli bir dakikadan sonra geçişte özellikle rakibimiz bize üstünlük sağladı. Yani çok hızlı iki tane oyuncu var. Neredeyse yani şu anda dünyanın belki sol beklerini de sayarsak en hızlı oyuncularına sahip takım. Kendi kanatlarının tersine düz ayakla oynadılar. Yani Sané solda oynadı, Coman sağda oynadı. Buradan daha dikine rakip kaleye de koşular yaptılar. Ama bence bizim asıl yani psikolojik olarak düşüşümüz 2000. golü yedikten sonraydı. Bu bence yani yorgunluktan çok mental olarak çok erken teslim olduk. Benim üzüldüğüm, canımı sıkan kulübeden de yeni oyuncular da girdi. Onlar da enerjiyi yükseltmedi. Belki en büyük sıkıntımız bence yani 2-1 olduktan sonra mental olarak maçı bir anda bıraktık. Bence en büyük sıkıntımız buydu.